Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte e, kitap alışverişimi paylaşacağım. yüz yirmi liralık bir kitap alışverişi yaptım. Gönül ister ki beş yüz liralık, altı yüz liralık kitap alışverişi yapayım. İnsanlık için küçük ama benim için büyük bir kitap alışverişi oldu yine. E, güzel bir kitap alışverişi yaptığımı düşünüyorum. E, kitaplarımı Kitap üç yüz altmış beş sitesinden aldım. E, şey, yüz yirmi liralık kitap alışverişinin yanına Ajan Literatür dergilerini de verdiler. Derginin de üçüncü sayısı ama bence gayet iyi bir dergi. Mutlaka alın dergisinde. Dergiyi de gayet beğendim. Birkaç sayfa okudum çünkü geçen gün, dün okudum. Her neyse, e, ben bugün altı kitaplık bir kitap alışverişi yaptım. Güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Verimli kitaplar olacağını düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Ben daha önceki kitap alışverişimde yüzde yedilik bir indirim hakkı kazanmıştım. Ve bu alışverişimde de yüzde yedilik indirim kuponumu kullandım. Ve on lira bana indirim geldi. Dilerseniz, arzu ederseniz size indirim kuponunun şifresini veririm. Ee, yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bunu mutlaka belirtin. Ee, ben size şifresini vereyim. Siz de on liralık indirimden faydalanın benim sayemde. Ee, inşallah benim kitap alışverişimi beğenirsiniz. Ben aldığım kitapları gerçekten çok beğendim. Çok severek aldım. O zaman ilk kitabımla başlıyorum. İlk kitabım Bülbülü Öldürmek. Bülbülü Öldürmeyi ben çok merak ediyordum. Zaten internette de bir sürü şeyin, her sitede karşıma çıkıyordu açıkçası. Ve bin dokuz yüz altmış beş yılında filminin çekildiğini biliyorum. yirmi birinci yüzyılın da en iyi kitaplarından biri olarak kabul edilen bir kitap zaten. Merak ediyordum. Konusunu hiçbir şekilde bilmiyorum ama, e, kapak tasarımı da çok ilgimi çekiyordu her gördüğümde. Merak ettim, almak istedim. E, mutlaka bu kitabı da duymuşsunuzdur. Popüler bir kitap zaten. Diğer aldığım kitap Zülfü Livaneli, ay ismini bir türlü söylemiyorum. Zülfü Livaneli, Arafat'ta Bir Çocuk. Zülfü Livaneli'nin daha önce Huzursuzluk kitabını okumuştum. Hatta size yorumunu da yapmıştım. Ben dilini çok beğendim. Zaten o videoda da söylemiştim dilini çok beğendiğimi. Dili gerçekten çok iyiydi Zülfü Livaneli'nin. Bu kitapta da beğeneceğimi düşünüyorum. Bu kitabı da iyi anlatacağını düşünüyorum. Çünkü Huzursuzluğu gerçekten beğenmiştim. Benim için yararlı bir kitap olacağını düşünüyorum. Ee, mutlaka bu kitabı da duymuşsunuzdur. Diğer aldığım kitap Jane Eyre. Emily Bronte ile Charlotte Bronte kardeş biliyorsunuz. Ve Emily Bronte de Uğultulu Tepeler'in yazarı. Geçen bir videoda da Uğultulu Tepeler'i okuduğumda da bahsetmiştim. Uğultulu Tepeler'i beğendiğimi söylemiştim. Ablasını yani Charlotte Bronte'yi de beğeneceğimi düşünüyorum. Jane Eyre'yi de merak ediyordum zaten uzun zamandır. Jane Eyre'nin filminin olduğunu biliyorum. Hatta başrolde de Ruth Wilson'ın oynadığını da biliyorum. Benim için verimli bir e, kitap olacağını düşünüyorum.
Şöyle de tas, kapağını da şöyle göstereyim. Arkasını da şöyle göstereyim. Bu arada dur, a, a, verdiğim e, para, parayı da gö- söyleyeyim az çok. Buna yirmi lira verdim. yirmi yirmi iki lira civarıydı. Buna yaklaşık on yedi on sekiz lira falan verdim. Buna da on iki on üç lira verdim. Bence kalınlığına göre bayağı <laughs> şey ucuza almışım bu kitabı. Diğer aldığım, buna da on yedi lira para verdim. Gerçek Bakış, sinema insana ne hissettirir, e, ne duygular yaşatır, ger- gerçekten bir sinema kitabı. Sonuçta ben burada film incelemesi yapıyorum. Film incelemesi yapıyorsam bence sinema hakkında birazcık bilgimin olması lazım. Kendimi geliştirmek açısından bu kitabı aldım. Umarım beğenirim. Ee, bilmiyorum, bu kitap da çok popüler bir kitap değil ama e, beğenirsem yorumunu yaparım size. Diğer iz-, aldığım kitap Sultanın Casusları. Ben Flu T V'yi çok izliyorum. Emrah Safa Hoca'ya da gerçekten hayranım. Emrah Safa Hoca'nın çok eğlenceli bir anlatımının olduğunu düşünüyorum. Çok egosuz birisi olduğunu düşünüyorum. Ee, yazım dilini de beğeneceğimi düşündüm. O yüzden Sultanın Casusları kitabını aldım. İnşallah da beğenirim. Diğer aldığım kitap ki bunu kesinlikle kesinlikle yorumunu yapacağım okuduktan sonra. Çünkü ben dizisini izledim. Dizisini bayıla bayıla izledim. İkinci sezonunu merakla bekliyorum. Bir Netflix dizisi olan Queen's Gambit, yani Vezir Gambit'i. Bu, bunda da başrolünde Anya Taylor-Joy oynuyordu. Anya Taylor-Joy'un performansını çok beğenmiştim. Bence dizideki mekan seçimleri de çok güzeldi. Zaten çok güzel bir dizi. Dizisini izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir diziydi. Ee, kitabını da beğeneceğimi düşünüyorum. İnşallah beğenirim. Ee, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.